Merhaba, ben Yeliz. Sizinle kısa bir meditasyon yapacağız ya da meditasyona giriş yapacağız. Bunun için meditasyon daha önce yapmış olmanız gerekmiyor. Ben her aşamada sizi aşama aşama, adım adım size neler yapacağınızı söylüyor olacağım, sizi yönlendiriyor olacağım. Öncelikle oturarak başlıyoruz. Ben şu anda bir yükselti üzerine oturuyorum. Bir e, katlanmış bir battaniye üzerine oturuyorum. Siz bir blok üzerine oturabilirsiniz, battaniye üzerine oturabilirsiniz, minder olabilir. Ama e, çok aşırı yumuşak bir şey olmamasını tavsiye ederim. Ve simetrik bir şey olmasını tavsiye ederim. Bazen yastık üzerinde oturmaya kalkıp bir tarafı e, daha pofuduk olabilir yastığın, onu istemiyoruz. Biraz daha bize e, sağlamlık verecek bir destek istiyoruz. Burada bir süre oturacağız ve e, biz bu pratikte e, hazırlıkla beraber neredeyse on dakikaya yaklaşacak ama sessizce oturacağımız zaman beş dakika kadar olacak. O yüzden rahat bir oturma pozisyonu bulun. Rahat bir oturma pozisyonu deyince illa benim gibi oturmanız gerekmiyor. Bu sukhasana, burada oturabilirsiniz. Yani e, ayaklarınız kaval kemiğinin altında, onlara destek verecek şekilde oturuyorsunuz ve omurganız dik. Bütün oturma pozisyonlarında amaç omurganın dik olması. Eğer isterseniz ayaklarınızı kendinize doğru çekip e, e, topuklar hizalı olacak şekilde e, arka arkaya yerleştirebilirsiniz. Eğer rahat ediyorsanız e, yarım padmasana oturuşunda, yarım lotus e, oturuşunda oturabilirsiniz. Ayak tabanını yukarıya doğru çevirip e, dizi aşağı doğru alarak. E, istediğimiz şey bacaklarımızın rahat bir şekilde kendini yere doğru bırakıyor olması ve başımızın tepesinin yukarıya doğru uzanıp omurganın uzun olması. Bu omurgayı e, frekansları alan bir anten gibi düşünün. Bir e, radyo anteni, televizyon anteni vesaire gibi. Ve bunun biz uzanıyor olmasını istiyoruz yukarıya doğru. İyice omurgayı uzatıp omuzları rahat bırakın aşağı doğru. Kaburgaların dışarıya doğru çıkma eğilimi olabilir. Onları da hafifçe aşağı doğru alıp göğüs kemiğini, sternumu yukarıya doğru uzatın. Başın tepesini yukarıya doğru uzatın. Ense uzasın. Bütün omurlar teker teker iyice uzasın, esnesin. Omuzları birkaç kere çevirebilirsiniz ve ondan sonra arkada bırakın omuzları. Kürek kemiklerinin iç tarafı omurgaya doğru bastırsın, göğüs açılsın.
Omuzların iki tarafı birbirinden uzaklaşsın ve başın tepesi yukarıya doğru uzansın. İyice mümkün olduğu kadar uzun ve geniş bir oturuş istiyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra bizim oturuşla bir alakamız kalmayacak. Öncelikle oturuşumuzu seçiyoruz. Bu birinci adımımız. Oturuşumuzu seçiyoruz. Değişik pozlar seçtikten, denedikten sonra istediğiniz pozu seçin. Ve böylece birinci aşamayı tamamlıyoruz. Pozumuzu, oturacağımız pozu seçmiş oluyoruz. Oturuşumuzu seçmek birinci aşamaydı. Meditasyona hazırlıkta ikinci aşama ise bu oturuşa sadık kalmak. Yani nedir? Bir oturuş pozisyonu seçtikten sonra ellerimizi, ayaklarımızı, göğsümüzü, omurgamızı yerleştirdikten sonra orada kalmaya niyet ediyoruz. Ve o fiziksel şekle sadık kalıyoruz. Ayağınız uyuşabilir, karıncalanabilir ya da burnunuzun ucu kaşınmaya başlayabilir ya da kolunuza bir, bir şey girebilir. Ee, vücudunuz size hareket et, bunu yap, şunu yap gibi direktifler göndermeye başlayacak. Ve meditasyonda bizim amacımız birazcık da bu hemen bir şey yapmalıyım dürtüsünden uzaklaşabilmek. Onu birazcık göz ardı edebilmek. Ya da bir süreliğine sen kenarda dur, tamam seni görüyorum ama ben kıpırdayamayacağım diye kararlı olabilmek. Son kıpırdama ihtiyacınız varsa onu şimdi yapın. Ve ondan sonra ikinci aşama olan e, oturuş pozisyonunuza, aldığınız pozisyona sadık kal, sadık olmaya, orada kalmaya niyet edin. Ve üçüncü aşama olarak meditasyona hazırlıkta odaklanma. Odağımızı, dikkatimizi nefesimize çevireceğiz. Başın tepesini iyice yukarıya doğru uzatın. Artık oturuşunuzu seçtiniz. İzin verin göz kapakları yavaşça kendi hızında ve hazır olduklarında aşağı doğru kendilerini bıraksınlar. Eğer gözlerinizi kapatmak sizi rahatsız ediyorsa bu aşamada hafifçe başınızı öne doğru eğip, boynu uzun tutarak başı öne doğru eğip gözleri yarım yol kapayabilirsiniz ya da önünüzdeki bir noktaya odaklanabilirsiniz. Nefesinize çevirin dikkatinizi ve burnunuzun ucunda oturan biri minicik bir varlık olduğunuzu hayal edin. Ve burnunuzdan giren ve çıkan nefesi izliyorsunuz.
Ve hatta bu nefesin o kadar yakınında ve içindesiniz ki o nefesi hissediyorsunuz, onun akışını, onun rüzgarını. Ve o nefesin sıcak mı, soğuk mu olduğunu hissediyorsunuz. Nefes alırken hissettiklerinizle nefes verirken hissettikleriniz farklı olabilir. Ve bütün dikkatinizi nefese çevirdikten sonra dikkatimizi bu defa zihnimize yönlendireceğiz. Ve bunun için ben elimdeki saati beş dakikaya ayarlayacağım. Ve beş dakika sonra bu saat çaldığında hepimiz gözlerimizi açmaya hazır olacağız. Şimdi dikkatinizi nefes alışverişlerinizden yavaşça uzaklaştırın ve izin verin nefes alışverişler kendiliğinden olsun. Ve bir süre sonra belki de bir düşünce geçmeye başlayacak zihninizden. Herhangi bir düşünce geçmeye başladığında onu sanki parktan geçenleri izliyormuşsunuz gibi izleyin. Onun değişmesine izin verin. Ve ondan sonra bunun bir düşünce olduğunu hatırlayıp geçip gitmesine izin verin. Zihnimiz sürekli düşünce üretir, işi budur. O yüzden bir düşüncenin geçip gitmesine izin verdikten sonra tamamen boşlukta kalacağınızı düşünmeyin, yenileri gelecek. Önemli olan onların geçip gitmesine izin vermek. Eğer herhangi bir konuda bir düşünceye takılıp kaldığınızı Bir tartışmalar yarattığınızı, kendi zihninizde başka yerlere çekilip gittiğinizi, iyice sürüklendiğinizi fark ederseniz, ki bu çok normal, fark ettiğiniz anda ne yaptığınızı hatırlayın. Bunun bir düşünce olduğunu hatırlayın. Ve nazikçe bu düşüncenin de geçip gitmesine izin verin. Ve bunu gerektiği kadar tekrarlayın.
Böylece bu oturuşta beş dakikayı tamamlamış olduk. Tekrar bedeninizin farkına varın. Yavaşça başınızı öne doğru eğin. Hazır olduğunuzda yavaşça gözlerinizi açın. Ve ondan sonra yavaşça başınızı kaldırabilirsiniz. Çok dikkatli bir şekilde pozdan çıkın. Oturduğunuz pozdan bacaklarınız karıncalaşmış olabilir. Vücudunuzun diğer yerleri uyuşmuş olabilir. Çok dikkatli bir şekilde, destekli bir şekilde kendinizi pozdan çıkarın. Ve eğer ihtiyacınız varsa vücudunuzu rahatlatacak başka pozlar yapabilirsiniz. Dört ayak üzerine gelip aşağı bakan köpek yapabilirsiniz. Ya da olduğunuz yerde yatıp bir şavasana yapabilirsiniz bir iki dakika vücut kendine gelene kadar. Çok teşekkürler. Namaste.